Vardır. Şimdi Antik Yunan'da ilk kez milattan önce 6. yüzyılda felsefe ortaya çıktı ve felsefe kelimesinin hiçbir dilde muadili yoktur. Yani telaffuzlar değişir, filozofi dersiniz, feylesof dersiniz, felsefe dersiniz. Ama neticede o Yunanca filosofyayı telaffuz etmek zorundasınız. Başka hiçbir şeyde yoktur. Toplumda ortaya çıkmamıştır felsefe. Bakın bilim çıkmıştır, inanç çıkmıştır. Bilim tarihi açısından bilim Yunan'la başlamaz. Din de, inanç da Yunan'la başlamaz. Ama felsefe Yunan'la başlar. Bazıları bunu böyle çok Avrupa merkezci bir yorum olarak algılar. Benim kendi şeyim, temellendirmem, niye felsefe başka bir coğrafyada ve başka bir zaman diliminde ortaya çıkmadı da 2600 yıl önce İonya'da ve Atina'da, Yunan'da çıktı? Bunun üç temel nedeni olduğunu düşünüyorum. Birincisi paranın ortaya çıkması. İnsanoğlu takastan alışverişe geçti. Para karşılığı, mübadelenin biçimi değişti. Metanın, malın yerini onu simgeleyen bir soyutlama, para diye bir soyutlama aldı. İkinci olanağı alfabe. İnsanlık sesi soyutlayarak alfabeyi yarattı. Yazıyı buldu yani. Dolayısıyla ikinci koşulu alfabedir. Sesli harfleri gösterebilmenin olanaklı olduğu. Yunan alfabesi de Fenike alfabesinin bir devamıdır. Ama konumuz bakımından üçüncüsü önemli. Bu ikisi yeter mi? Yani Türkiye'de diyelim ki felsefenin istediğimiz kıvamda olmaması için para da var, alfabe de var, felsefe niye yok? Üçüncü koşul olmadığı için. Irak'ta da yok, Suriye'de de yok, İran'da da yok, Çin'de de yok. Bunun nedeni üçüncü koşulun, üçüncü olanağın gerçekleşmemiş olması. O nedir? Özgürlük. Yani demokrasi. Yani tartışma özgürlüğü, ifade özgürlüğü, birbirine benzemeyen, birbirinden farklı olan, birbirine karşıt olanların bir arada yaşama özgürlüğü. Düşmanla rakip arasında öyle bir fark vardır. Düşman kimdir, nedir? Düşman seni yok etmek isteyendir. O zaman düşmanı yok etmelisin. Yok etmezsen seni yok edecek. Ama rakibi yok edemezsin. Çünkü rakip seni yok etmek isteyen değildir. Rakip seni geçmek isteyendir. Yarış dediğimiz şey ortaya çıkar. Düşünce de böyledir. Ben sizin Emre Bey görüşlerinize katılmıyorum. Tamamen yanlış buluyorum. Yarın da size bir eleştiri yazacağım. Hay hay. Ya da siz bana yazacaksınız. Siz düşüncelerini söylersiniz. Sonra ben size yanıt veririm. Sonra siz bana yanıt verirsiniz. Birbirimizi kendimizin daha haklı olduğuna ya da doğru olduğuna ikna etmeye çalışırız. Bir düşünce adamı başka bir düşünce adamını düşman olarak görmez. Çünkü düşünce düşünceyi yok etmek istemez. Yanlışlar kategorik olarak onun ortadan kalkmasını istemez. Çünkü karşıt düşünce kendi düşüncemizin varlığının olanağıdır. Yani biz karşıtımızı yok ettiğimiz an biz de yok oluruz. Türkiye'deki temel sorun, yani Türkiye'yi nasıl buldunuz dediniz.
Ama işte biraz fazla dolanarak yanıt verdim. Özgürlükten mahrumuz. Diyeceksiniz ki nasıl? <laughs> Yani ne istiyorsun alamıyorsun, nereye gitmek istiyorsun gidemiyorsun. Özgürlüğün en üst mertebesi düşündüklerimi başıma bir şey gelmeyecek duygusuyla söyleyebilmektir. Düşüncelerimden dolayı eleştirmeyi, eleştirilmeyi göze almış biriyim. Çünkü yıllardır başkalarının düşüncelerini eleştirdim. Benim düşüncelerimin de eğer layık bulunursa eleştiriyi hak etmesi lazım. Yani eleştirilebilir şeyler söylediğimi hiç aklımdan çıkarmam. Aynısını ben de başkalarının düşüncelerine uyguluyorum çünkü. Ama düşüncelerimden dolayı eleştirilmeyip susturulmak istenirsem, o zaman ben bir karşıt, bir rakip gibi görülmüş olmam. Bir düşman olarak görülmüş olurum. Biz düşman deyince genelde dış düşman anlarız. Yabancılar, öteki. Fakat burada Türkiye'nin en